Sürtük demek sıkıntı arz etmiyor da ahmak demek mi arz ediyor?
Ekrem İmamoğlu seçimle oyla geldi, giderse oyla gider.
Ben onlardan daha çok Müslümanım. FETÖ de aynı öyle yaptı. FETÖ de aynı yaptı. Başımıza kurşunlar yağdırdı.
Hiç mi hatırlamıyor, bir kere bir şiirden cezaevine girdi kalktı, ondan sonra meşhur oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis cezası ve siyasi yasağın ardından başlayan demokrasi nöbeti bugün on sekizinci gününde. otuz gün sürecek olan demokrasi nöbeti akşam yedide başlayıp onda bitiyor. Neden buradasınız?
Biz Türk yargısına vurulan bu hukuksuz darbeden dolayı Türk gençleri olarak burada toplanmış bulunmaktayız. Amacımız şucu, bucu, şu ist, bu ist olmak değil. Biz burada tamamen demokratik ve laik ilkelerimiz doğrultusunda bize vurulan darbeye bir dur demek için buraya geldik.
Siyasi yasak kararları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, şöyle, e, <laughs> bunu demek konuşabilirim değil mi açıkçası, sıkıntı olmaz. Sürtük demek sıkıntı arz etmiyor da ahmak demek mi arz ediyor demek istiyorum ben. Bunun tamamen zaten yıldırma politikası olduğunu düşünüyorum. AK Parti'nin malum yıldırma politikaları. Tabii biz de elimiz armut toplamıyor. Burada her şeye eyvallah diyecek değiliz. Biz de tamamen tepkimizi göstermek amaçlı. Gördüğünüz gibi burada zaten hiçbir e, karışıklık çıkmıyor. Tamamen kendi halimizde. Buraya geliyoruz ve tepkimizi gösteriyoruz.
Haksızlığa karşı buradayız. Ee, bizim belediye başkanımız için her zaman burada nöbetimizi devam edecek. Çünkü e, bizim belediye başkanımıza bir büyük bir haksızlık yaptı. Ya neler dönüyor? Kaybettiği için, kaybettiği için çekemiyor. Çünkü bazı yerlerden şeyler kesinti oldu, paralar kesildi. Tabii kesildiği için de e, belediye başkanımız geldi geleli devamlı onun peşinden, onu e, yenmek için, onu e, elinden almak için neler yapmıyor. Yani bu büyük bir haksızlık, biliyor musun? Biz diyoruz ki adalet istiyoruz. Adaletin er geç yerini bulacak. Bak bugün eğer e, İmamoğlu'na buna yaparsa yarın bir gün daha beteri kendisi görecek yani.
Ekrem Başkan'a destek olmak için geldik. Verdiğimiz oya sahip çıkmak için buraya geldik.
Sayın Ekrem İmamoğlu'na destek için buradayız. Ee, bu saatte, bu soğukta. Umarım bu desteğimiz sayesinde İmamoğlu daha fazla güçlenmesini umuyoruz. Bu yapılan haksızlıklar karşısında İmamoğlu'nun her zaman yanındayız ve böyle devam edecek.
Ekrem İmamoğlu'na yapılan haksızlığa karşı buradayım ben bugün.
Peki siyasi yasak hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok üzücü bir olay. Çok üzülüyorum. Bir Vatandaş olarak çok çok üzülüyorum. Adalet yok, hukuk yok. Çok üzücü bir olay. Yapılması gereken bir ülke için hiç iyi bir şey değil. Sonumuz kötüye gidiyor. Gerçekten bir adalet, hak hukuk olsa da yargılansaydı üzülmezdim. Siyasi bir karardır. Onun için çok üzülüyorum.
Ekrem İmamoğlu'na verilen siyasi yasak hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yanlış buluyoruz yavrum.
Çok yanlış.
Yanlış.
Asla kabul etmiyoruz.
Milletin oylarına kazanılmış bir insanın şeyi ka- kabul edilmez yani.
Asla kabul etmiyoruz. Verdiğimiz oyları da yedirmeyeceğiz onlara.
Aynen. Biz de oylarımıza sahip çıkmak için buradayız.
Haksızlık yapılıyor. Asla kabul etmiyoruz. Demokrasi dışı işler yapılıyor. Kabul etmiyoruz onu asla.
Onlara yedirmeyeceğiz Ekrem İmamoğlu.
Aynen.
Böyle bekleyeceğiz burada.
Oylarımızla getirdik. Oylarımızla da her zaman arkasındayız.
Arkasındayız.
Oylarımıza sahip çıkmak için buradayız. Bu halkın da toplanması. Ekrem İmamoğlu seçimle oyla geldi. Giderse oyla gider.
Peki muhalefet partilerinden gerekli desteği gördüğünüzü düşünüyor musunuz?
Şöyle e, açık konuşmak gerekirse dün buraya Taylan Yıldız geldi. Arada Canan Kaftancıoğlu geliyor. İkinci günde Ekrem İmamoğlu gelmişti. E, Cumhuriyet Halk Partisi her gün buraya bir şubesinden, bugün Avcılar Şubesi geldi. Zeytinburnu gelecek. Ondan önce Sarıyer'in geldiğini biliyorum. Belli başlı gençlik kolları vesaire buraya geliyorlar. O açıdan evet, insanlar, oradaki insanlar bir şeyler yapmayı düşünüyorlar ama ne ana muhalefet liderinden ne de diğer liderlerden hiçbir destek görmedik.
Diğer liderler dediğiniz kimler?
Altılı Masa. Hı hı.
Altılı Masa gerekli desteği vermiyor mu?
Altılı Masa'nın bize gerekli desteği verdiğini düşünmüyorum. Ya bize vermesi gereken destek sadece bir yanınızdayız mesajından fazlası değil. Bunu bizden esirgemesinler diyoruz.
Peki Altılı Masa'nın tam destekini gördüğünüzü düşünüyor musunuz?
Evet, sonuna kadar destekleyecekler. Bu rejimi yıkmak için sonuna kadar destekleyecekler. Onlara da güveniyorum. Hepsini de çok seviyorum. Nedeni burada bütün millet, yani parti diye bir şey yok.
Destek vermesi önemli değil. Biz evet. Aynen.
İstanbul halkından bütün vatandaş geldik yani.
Halkımız için.
Bütün vatandaş, siyasi parti derken ben milletvekili değilim.
Bizim oylarımızı hiçe sayıyor, hiçe.
Ben de parti ama bir vatandaş olarak geldim ben buraya.
Biz kendimiz için buradayız. Muhalefetin olması gerek yok. Biz muhalefetiz biz.
Ben vatandaş olarak geldim.
Biz halkız. Bizi hiçe sayıyor, hiçe.
Verdiğim oya, oya, verdiğim oya saygımdan dolayı geliyorum.
Halkım diye sesleniyor, milletim diye sesleniyor. Ama ne yapıyor? Milletin seçtiğini
Milletten geri alıyor.
Milletten geri alıyor.
geri almak istiyor. Evet.
Kimin haberi var bundan? Kimin haberi var?
Biz seçtik onu. Bize sordu mu?
Yoldan sen aldın, İstanbul'dan alamazsın.
Biz memnunuz.
İstanbul'dan alma şansın yok. Ancak sen de yok olacaksın. Kim alıyorsa. Hangi aya kim ise.
Eğer ki Müslümansak, Müslümanlıktan bahsediyorlar değil mi? Müslümansak neden kazanılmış bir şeyi birinin elinden alıyorsun?
Hiç ilişkisi yok. Müslümanlığıyla ilişkisi yok.
Günah değil mi? Yani e, alnın teriyle oraya gelmiş ve millet için hizmet ediyor. Hizmet eden birine neden zarar veriliyor?
Dini siyasete alet ediyorlar.
Bu ben de olabilirdim.
Ben onlardan daha çok Müslümanım. Ben onlardan daha çok Müslümanım.
Müslümanlık,
FETÖ de aynı öyle yaptı. FETÖ de aynı yaptı. Başımıza kurşunlar yağdırdı. Hani dünya adamıydı, hani alimdi, anamızı ağlattı.
Müslümanlık kul hakkını yememektir.
Bu da aynısı.
Bu bir kul hakkı yemektir. Bizim seçtiğimiz, bütün halkın, Türkiye'nin seçtiği birine e, kayyum atamak istiyor. İstemiyoruz biz. Biz Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun devam etmesini istiyoruz. Yani bunu e, oyla geldi, oyla gitsin. Bırak millet seçsin.
Hiç mi hatırlamıyor, bir kere bir şehirden cezaevine girdi kalktı, ondan sonra meşhur oldu. Yoksa o herhalde daha orada kalacaktı ama işte yine halk dedi ki bak haksızlığa gelemedi halk. Onu yine oradan çıkarttı biliyor musun? Biz de istiyoruz ki belediye başkanımızı rahat bıraksın. Yani rahat bıraksın, adam işini yapsın. Bütün her yere engel koymasın.
Nasıl engeller koyuyorlar önüne?
E bütün engeller, ya taksi istedi, taksinin şeyini yapmadı, e, önünü kesti. Ondan sonra otobüsler istedi, otobüsün önünü kesti. Yani e, izin vermedi. Her şey engel yani, her şey engel. Yani ne yaptı? Hırsızlık mı yaptı? Adam mı öldürdü? Yoksa soygun mu yaptı? Paralar mı çaldı? Bu önceki belediye başkanları o kadar para götürdü. Nereye gitti? O kaç bin dolar nereye gitti? Neden onu araştırıp soruşturmuyorlar? O paralar nereye gidiyor?
Demokrasi nöbeti ne zamana kadar sürecek?
Vallahi seçime
Seçime kadar.